Bu oyunun kapalı beta süreci gerçekleştirildi ve ben de kendisini deneyimleme imkanı buldum. Bu oyunun en önemli özelliği adında da yer alan Spectre. Basitçe söylemek gerekirse haritanın herhangi bir yerine yerleştirdiğiniz bir klon. Valorant içerisindeki Yoru klonunun aksine bu oyundaki klonları direkt olarak siz kontrol ediyorsunuz. Üçlü takımlar halinde oynadığınız oyun aslında altı kişi oynuyormuşsunuz gibi oluyor. Klonlar sayesinde istediğiniz zaman karakteriniz ile Spectre arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu bedenlerinizden biri aktif oyuncuyken diğerinin haritada boşta kaldığı anlamına geliyor. Klonunuz savunmasızmış gibi olabilir ama bunun için de bir çözüm var. Klonunuz bir alarm gibi çalışır ve boşta kalan bedeninizin yakınında oyun sizi düşman faaliyeti hakkında bilgilendirir. Yani klonunuzun yakınında biri olduğunda ekranda bir uyarı göreceksiniz. Yalnız klonunuz öldüğünde savaşa geri dönemez. Bu yüzden stratejik bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Yani Spectre Divide bir Call of Duty veya Battlefield değil de Valorant veya Counter Strike tarzı bir oyun deneyim hissi sunuyor. Buradaki ilginç kısım ise her iki bedeniniz için de aynı anda silah setleri almanız oluyor. Oyun içerisinde klonunuz için istediğiniz silahı seçemiyorsunuz. Set halinde satılan silahlardan birini seçmeniz gerekiyor. Bu da aslında oyunun bir eksikliği olabilir. Çünkü size istediğiniz silahı alma imkanı sunmuyor ama birinci kullandığınız karakter için Vandal tarzı bir silah alırken ikinci karakteriniz için Bulldog tarzında bir silah alıyorsunuz. Bu oyunun Valorant'a benzeyen en önemli yanı da yetenekler. Tıpkı Valorant'ta olduğu gibi karakterlerin kendine has yetenekleri var. Tek farkı ulti yeteneği. Valorant'ta ulti kullanmak için X tuşuna basıyorsunuz. Ama bu oyunda X tuşuna bastığınızda klon karakterinize hızlı bir şekilde geçmenizi sağlıyor. Klonun istediğiniz konuma gelmesi için bir disk kullanıyorsunuz. Bu da aslında çıkılması zor olan yüksek yerlere klonunuzla çıkabilmenizi sağlıyor. Klon olmasının bir avantajı da site'ı tek başınıza tutabilmenizi sağlıyor veya arkalanmamak için de klonu kullanabiliyorsunuz. Burada benim de yaptığım gibi. Bu oyunu Valorant'tan ayıran en önemli unsurlardan biri de bu klon mantığı. Bu oyun Valorant'a rakip olabilir mi? Bu konu tartışılır. Ama oyunda geliştirilmesi gereken çok fazla şey var. Bazı oyuncular ateş etme hissiyatının yeterli olduğunu söylese de bana ateş etme hissiyatı yeterli gelmedi ve ateş etme hissiyatı geliştirilmeli. Aynı zamanda grafikler de geliştirilmeli. Oyunda düzeltilmesi gereken birçok şey var. Yeni çıkan bir oyun için bu normal. Valorant ilk çıktığında nasıldı? Bir hatırlayın. Oyunda şu an için iki oyun modu bulunuyor. Dereceli ve normal derecesiz mod. Ve oyuna silah kaplamaları da gelecek gibi görünüyor. Market kısmı şu an için kilitliydi. Valorant ve C S'den farklı olarak oyunda karakter tasarımı var. Kendi karakterinizin saçını, yüzünü, tipini değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda karakterinizin kıyafetini bile değiştirebilirsiniz. Ve bunu klonunuz için de yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda oyunun öğretici kısmı da gayet yeterliydi. Her oyuncunun anlayabileceği şekilde yapılmış. Sonuç olarak oyunun Valorant'a ve C S'ye benzeyen çok fazla özelliği olsa da bu oyunun farklılıkları oyuncu kitlesinin artmasını sağlayabilir ve böylece diğer F P S oyunlarıyla rekabet içerisinde olacaktır. Spectre konsepti ya da klon konsepti Valorant ve C S'nin aksine yeni bir his veriyor. Oyunda yeterince saat geçirdikten ve sayısız yenilgiden sonra Spectre Divide oyununun denemeye değer olduğunu düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve aynı zamanda kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.